Tesla otopilotu neden düzgün çalışmıyor? Wow.
Elektrikli araba denince akla ilk gelen marka Tesla. Ki Tesla'nın tek öne çıkan özelliği de bu değil. Otonom sürüşü, araç içi teknolojisi ya da sahip olduğu sağlamlık sayesinde Tesla pek çok özellikle aslında ön plana çıkmayı başarıyor. Ama bu kadar gelişmiş olmasına rağmen hala Tesla kullanmak güvenli mi değil mi diye sorular sorulmaya devam ediyor. Bunun sebebi de aracın karıştığı, hatta otonom sürüş sırasında karıştığı kazalar. Şimdi bu videoda Tesla araçların karıştığı en büyük kazaları ve bu kazaların nedenlerini anlayacağız.
İyi yayınlar. Dün şöyle bir şarkı çıktı, bir dinleyelim mi ne dersin Soft Analog? Ne kadar uzak.
Jazi teşekkür ederim ama şarkı linki bakmıyorum yayınlarda çünkü 4-5 kere anama sövdüler sürekli.
Öncelikle şunu bilmemiz lazım. Tesla aracın içindeki otopilot ya da otonom sürüş teknolojisi şoförü tamamen bu denklemin dışına iten bir teknoloji değil. Yani şoför hala araç başında, aracın içinde ve hazırda olmak zorunda. Bu diğer durum çok fazla Tesla'nın vaatlerin içine girmiyor. Bu otonom
Aslında teknik olarak bütün arabalar otonom olsa hiçbir sıkıntı yaşamayız değil mi? Bir de Tesla'nın evet otopilotta trafiğe Amerika'da bazı yerlerde
sürüş teknolojisi ne olursa olsun inanılmaz bir boyutta şu an.
sadece izin veriliyor diyebiliyorum ben.
Hatta hayat bile kurtarıyor. Bu videoda gördüğünüz Joshua Brown adındaki adam Tesla Model S aracıyla trafikte seyrediyor. Bir anda soldan gelen kamyon aracın önüne atlıyor.
Naylon ben.
Ne sinyal veriyor ne bir şey yapıyor. Adam direkt çıkıyor yani üstüne. Ama buradaki otopilot direksiyonu bir anda sağa kırarak aslında şoförün hayatını kurtarıyor.
Vay be.
Joshua Brown da bu videoyu paylaşıyor ve Tesla aracına o kadar güveniyor ki daha çok kendine emanet etmeye ve trafikte daha dikkatsiz olmaya başlıyor. Çünkü aracın onun
Sonra ölüyor, kafasına öndeki arabanın taşıdığı kütüklerden bir tanesi giriyor.
hayatını kurtarabileceğini düşünüyor. Aynı Joshua Brown yine kendisini otopilota emanet ediyor ama önündeki tırı
Özür dilerim, bilmiyordum. <laughs>
fark etmeyen araç tıra son hızla çarpıyor. Hatta bir süre daha trafikte devam ediyor ve Joshua Brown hayatını kaybediyor.
Bilmiyordum, hayır. Vallahi bilmiyordum, özür dilerim. <laughs>
Şimdi 2019 Ağustos'unda yaşanan bayağı güler misin ağlar mısın denecek tipte bir kaza var. Bir tane Tesla araç yolda park halinde duran bir çekiciye çarpıyor ve bataryaların alev almasından dolayı da araç yanıp bir metal yığınına dönüşüyor. Şimdi burada otopilotta bir sorun var diyebiliriz ama şoför aynen şunu söylüyor.
Kuarter diyor.
Şoför elinin direksiyonda olduğunu, otopilotun devrede olduğunu ve kendisini uyarmadığını, kendisini de çekiciyi görmediğini söylüyor. Yani işte otopilota güvenilmemesi, otopilota tamamen kendine emanet etmemek dediğimiz şey bu. Çünkü trafikteki dikkatinizi kaybederseniz kendinizi bir sensöre, yani bir ekran kartına emanet etmiş oluyorsunuz aslında. Ve bu yapay zeka sizi her zaman aynı verimle korumayabilir. Bu yüzden eğer otopilot görmüyorsa da bir zahmet
Ama şimdi şöyle bir şey var yani. Oran olarak bakmak lazım. Kaç tane Tesla var, kaç tanesi kazaya karışıyor. <clears throat> Bir de
siz önünüzdeki çekiciyi görmeniz
yani hala prototip aşamasında olan teknolojiler değil mi bunlar? Hani biraz güvenende de hata var bence.
lazım. Aslında Tesla'nın en büyük vaatlerinden birisi yol takibini ve çevresel faktörleri çok iyi gözlemleyebilmesi. Bu durum onunla ters düşse de mesela bu videoda görüyorsunuz bir kadın yola çıkmaya başlıyor ve yola attığı ilk adımdan itibaren Tesla fren yapıyor ve tam durması gereken zamanda duruyor. Kadın da araç içinde şoför olduğunu düşünerek dönüp teşekkür ediyor yapay zekaya aslında ve devam ediyor. Ama başka bir videoda da görüyorsunuz.
Wow. Ya çok aşırı bir PR olduğundan dolayı ben Elon Musk'la bağlantılı her şeyden soğudum bu 2 senede. Çünkü Elon Musk'ın PR'ı, Tesla PR'ı, SpaceX PR'ı kusacağım artık gerçi yani bunlardan. Hediye mi çalmaya geldin? Çalamazsın onu oradan. Neden abi? Abi hani Elon Musk'la ilgili mesela bir sürü şey araştırdım ben sonra. Elon Musk hani çünkü bir kesim var Elon Musk'a cidden kötü diyorlar. Kötü bir insan olduğunu söylüyorlar. Bir kesim de Elon Musk dünyayı kurtaracak. Hani dedim ki o bu Elon Musk dünyayı kurtaracak diyen herifler beyni mi yıkandı acaba? Gerçekten bir tık öyle mesela. Tesla'nın kurucusu falan da değil Elon Musk aslında. Kurucusunu atıyor hatta adam şirketten. Hani bakarsanız çoğu yerde Elon Musk'ın kendini böyle çok müthiş bir PR'la ilahlaştırdığını görüyorsun sonra. O şey algısı çok can sıkıcı yani. Öyle bir Elon Musk. Bilmiyorum, bir tık kötü biri gibi aynen. Ya aslına bakarsan çoğu milyarder <laughs> bence. Bilmiyorum, ben dünyadaki çoğu milyardere karşı böyle sonuçta yani bir business dünyasında bu adamlar çok fazla insanı ezerek yükselmiş gibi yani, anladın mı?
Burada yola bir geyik atlıyor. Arabanın umrunda bile değil ve geyiğin ölmemesinin, arabanın geyiğe çarpmamasının tek sebebi şans. Çünkü ne fren yapıyor, ne bir hata veriyor, ne de şoför bu duruma müdahale ediyor. Ya da bu videoda yolda kaza yapıp devrilmiş bir kamyon görüyorsunuz. Tesla
Bu çok garip bir video mesela. Bilmiyorum can, çoğu milyarder şeytani şeyler, warlordlar gibi. <laughs>
bu aracı fark etmiyor ve son hızla kamyona gelmeye devam ediyor. O az önce çekiciyi görmedim diyen kişiyle aradaki fark şu. Buradaki adam aslında durumu fark ediyor ve zaten tekerden çıkan dumanlardan da gördüğünüz gibi fren yapmaya başlıyor. Yani manuel olarak kendisi kontrol etmeye başlıyor aracı.
Bu dünyanın en saçma kazası lan bu.
Ama otopilot o kadar hızlanmış durumda ki fren yapsa da kazadan kurtulamıyor. Başka bir videoda yine otopilot modunda olan Tesla yol kenarına park etmiş olan kamyonu görmüyor ve yaptığı kaza sonucunda da şoför hayatını kaybediyor. Ve herkes bu kayıp için Tesla'yı suçluyor ama bu ne ilk ne de son can kaybı. Hatta Tesla ile ilk can kaybı 2016'da Florida'da yaşanıyor ve 2018'de Kaliforniya'da iki kişinin öldüğü bir kaza daha yaşanıyor.
Baya sadece <laughs> çok üzücü oğlum o kaza. Sadece sağa kırsaymış hani şeyi.
Bunlar için Tesla suçlanıyor ama polis yaptığı incelemede şunu anlıyor. Araçta hayatını kaybeden iki kişi de, yani araçta bulunan iki kişi de bir tanesi arka koltukta oturuyor, bir tanesi de şoförün yanındaki
Otopilot.
Doğum günüm geçti ama.
yolcu koltuğunda oturuyor. Yani şoför koltuğu boş. Otopilot devreden
Oğlum herifler otopilotu bırakıp Yan koltuğa geçmişler lan.
Ya da otopilot manuel kontrol istediğinde ona müdahale edecek hiç kimse olmadığı için araç kaza yapıyor.
The fuck?
Şimdi burada sizce araç mı suçlu yoksa şoför mü suçlu? Yani otopilotta Tesla'yı otopilota geçirip aracı kendi kaderine bırakma şansınız yok. Bu teknoloji 4 adımlı, daha doğrusu 4 katmanlı bir teknoloji. Yani bunu doğma, emekleme, yürüme ve koşma olarak adlandırabiliriz.
Şoför suçlu bence.
İnsanların gözünde bu otopilot teknolojisi sanki koşma gibi görünse de biz aslında doğup emekleme dönemindeyiz. Siz emekleyebilecek bir aracı alıp ondan koşmasını bekliyorsunuz. Bu da teknolojik olarak da bilimsel olarak da mümkün değil şu an. Yani
Bana bu çok rahatsız edici geliyor mesela. Hani otonom kullanım var.
Bir problem olmaz.
Ama
İstersen Spotify linkini atayım. Yorumlarını merak ediyorum.
Cezi, teşekkür ederim ama ben link bakmayacağım dedim oğlum. Bir problem olmuyor ki zaten. <clears throat> Ben ne diyordum chat? Bana bu olay çok rahatsız edici geliyor. Hani o sürerken böyle direksiyonu izlemek. Hani bu o kadar konforlu bir otonom da değil hani.
Tesla
Şey okey yani arabayı ben kullanırken böyle birileri gelince falan sağa sola kırsın hani kazadan beni kurtarsın ama hani böyle komple hani bu çok daha rahatsız edici ki ulan kaza yapar mıyız? Ulan kaza yapar mıyız? Böyle <laughs> böyle duruyor sadece. Çarpar mı şimdi? Şimdi çarpar mı? Çok yaklaştık. <laughs>
pilotun aslında en büyük hizmeti uzun yollarda
O diğeri güzel evet. O diğeri zaten benim dediğim hani ben süreyim o biraz destekte bulunsun. Okey.
şoförün yaşayacağı yorgunluğu biraz azaltmak ve yola vereceği %100 dikkati biraz da minimalize etmek. Sürekli yolu takip etmek, sürekli sağa solu takip etmek zorunda kalmıyorsunuz. Otopilot biraz size yardımcı oluyor.
Hani çünkü şu aşama mesela bana bu konforu veriyorsan ben çıkarır telefonda video da izlerim, anladın mı? Tam o hani böyle böyle bir rahatsız edici bir aralıkta. Hani kendi başıma da değilim. Bir kontrolüm olması lazım ama hani bir konfor da var. Böyle gıcık bir strese sokuyor adamı bence.
%100 biraz azaltmak ve yola vereceği %100 dikkati biraz da minimalize etmek. Sürekli yolu takip etmek, sürekli sağa solu takip etmek zorunda kalmıyorsunuz. Otopilot biraz size yardımcı oluyor ama sizin de o dikkati elden bırakmamanız gerekiyor. Tesla'nın otonom teknolojisinin en değerli şeyi yolun şeritleri. Eğer yolda şerit yoksa ya da yoldaki şeritler bozuksa o
Ama Türkiye'de abi olmaz, imkansız.
zaman otopilot doğru verimle çalışmayabiliyor. Bu videoda yol tek araçlık bir boyuta daralıyor ama nasıl başarmışlarsa çift araç için şerit çizmişler. Bu yüzden otopilot kendi dengesi
Bu ne? Otopilot kafayı yedi. Bu nasıl bir şey oğlum?
ama nasıl başarmışlarsa çift araç için şerit çizmişler. Bu yüzden otopilot kendi dengesini kaybediyor ve kaza yapıyor. Burada da yol ayrımında şerit doğal olarak yok oluyor. Araç
Ama gene bak mesela prototip bir teknoloji için çoğu zaman başarılı. Benim hani gördüğüm kadarıyla yani bu çok yeni bir şey daha. Bir 10 seneye falan bu bence oturur.
Yönünü kaybediyor ve ters yönün doğru olduğunu düşünerek o şeritte izlemeye devam ediyor.
Adam ters yola sokuyor herifi.
Yani o an şoför aracın başında olmasa araç ters yönden devam edecek. Burada geçmişte var olan bir şerit kapatılıp ana yola verilmiş.
Çok gergin o yüzden.
Yolda yarım şerit bırakıldığı için de araç anlık olarak onu algılıyor ve bariyere çarpıyor.
What?
Son videoda da araç buradaki bozuk şeridi fark etmiyor ve son anda şoför fark ederek bu durumu normale çeviriyor. Yani o an şoför dikkat etmese bu araç kesinlikle kaza yapacak. Şu ana kadar gördüğümüz bütün videolardan şunu anlamamız gerek. Tesla bize full otonom bir sürüş sağlamıyor. Böyle bir vaadi yok bize karşı. Ve bugünün dünyasında da bunun sağlanamayacağını söylemem gerek ki Elon Musk bile otopilotların istenen verimde kullanılabilmesi için trafik kurallarının değişmesi gerektiğini düşünüyor.
Yok.
Yani bu mümkün olmadığı için
Elon Musk gene şeyinde.
biz o istenen verimde aracı kullanamayacağız hiçbir zaman. Ki diyelim ki öyle oldu ama yine sonuç alamayacağız. Çünkü insanoğlu yapay zeka ile bir gelişim kat etse de kendi zekasıyla onu bir şekilde alt etmeye çalıştığı için sürekli bu savaş devam edecek.
İlhan abi.
Yani emniyet kemeri takmadığımızda araç ötüyor. Biz bu yüzden kemeri alıyoruz, arkadan takıyoruz. Bir ağırlık gerekiyor. Bu yüzden insanlar alıyor, köpeğini oturtuyor koltuğa. Bazı araçlar direksiyonu tutmanızı, yani otopilottan manuele çevirip
Nasıl ya köpeğini oturtuyor? Kendi koltuklarına mı?
orada olduğunuzu belli etmenizi istiyor.
Onu anlamadım.
İnsanlar direksiyonlara belli ağırlıklar takarak orada olduğunu hissettiriyor ve araç yolda seyretmeye
Ha oğlum bildiğin şeyden bahsediyormuş lan. Ben de normal emniyet kemerinden düşündüm de. Kendi arkaya yatıyor, otopilota bırakıyor. Oğlum millet nasıl bu kadar şey yapıyor lan? Güvenebiliyor bu sisteme.
devam ediyor. Ki o an şoförün direksiyona dokunmasını istediğinde eğer şoför bunu yapmazsa araç normalde dörtleri yakıyor ve sağa doğru çekiyor.
Köpeği bir de öne koyuyor. Mizan hoş geldin. Atma para. Teşekkür ederim.
Ama eğer ağırlık varsa seyretmeye devam ediyor ve bir kaza anında da bunun önüne geçemiyorsunuz. Yani geliştirilen muhteşem bir teknoloji var ama bu teknolojinin düşmanı yine biziz. Ki az önce bahsettiğim bozuk yollardan Türkiye'de binlerce kilometre uzunluğunda var. Onun dışında bu hilelerin belki de menbaı burası ve Tesla Türkiye'ye geliyor. Buraya geldikten sonra neler yaşanacak ya da neler olabilir bilmiyorum. Bu da sizin yorumunuza kalmış.
Bence Türkiye'de direkt otopilot kapalı olarak gelecek. Şu an öyle değil mi yani? Burada açamıyorsun galiba. Burada Salim abimiz.
Tarihteki en büyük Elon Musk hateri.
Yollardaki direklere yerleşen sensörlere araçları cisim algılama kontrolü sağlaması lazım. Bu sekans ne bu sekans? Uyarı sekansı. Hangi emojiler var orada? Yol, damalı bayrak, şey, yol kapama şeyi, trafik lambası, telefon, bir de Ford minibüs. Okuma bilmeyenler için mi o? <laughs> Hayır. Alper Sev, Kerim.